İdeal kadın özellikleri. 1. Yakın erkek arkadaşları yoktur. Erkek yakın arkadaşı olan bir kadın çizgileri bulanıklaşır. Sınırları olmayan ilişkiler sadakati tüketir. Sadakat netlikten doğar. 2. Flörtü kabul etmez. Flörtü kabul eden kadın dikkatini satıyordur. Kendini ucuza sunan değerini kendi düşürür. 3. Uygun, kapanık giyinir. Kapanık derken kara çarşaf, türbandan bahsetmiyorum. Mahrem yerlerini göstermek amacıyla giyinmekten bahsediyorum. Kadının giyimi sadece kumaş değildir. Bir kıyafet zihnini ve ahlakını temsil eder. Çıplaklığı vitrin yapan içindeki boşluğu örtemez. 4. Muhafazakardır. Muhafazakar olmak demek, zamana direnmek demektir. Değerlerini koruyan kadın, kalabalığa uymak yerine kendi yolunu çizer. 5. Feminendir. Feminenlik zayıflık değil, bir güçtür. Nazik olmak, kırılgan olmak değildir. Kadın zarafetiyle güçlüdür. Erkek gücüyle. İkisi birbirini tamamlar. 6. Erkeklerle sadece iş için konuşur. Bir kadın erkeklerle sadece iş için konuşuyorsa sadakati nettir. Bu sınır güvenli ilişkiyi kılar. 7. Geçici ilişkiler yaşamaz. Evlilik onun tek hedefidir. Çünkü oyunlar, geçici ilişkiler ve boş vaatler hepsi zaman kaybıdır. Unutma, gerçek bir kadın kalıcılık ister. 8. Dindardır. Dindar ve ahlaklı bir kadın zamanın çürümüşlüğüne direnir. Ahlaksızlardan nefret eder. Çünkü bilir, değerlerini satan toplum kendi sonunu hazırlar. 9. Babasıyla sağlıklı bir ilişkisi vardır. Babasıyla sağlıklı ilişkisi olan bir kadın, hayatındaki erkekle de sağlıklı bir ilişki kurar. Çünkü baba erkeği temsil eder. Babasına nefretle bakan erkeğe de nefretle bakar. Sevgiyle büyüyen sevgiyle bağlanır. Unutma kardeşim, sen de böyle bir kadınla tanıştıysan kesinlikle ama kesinlikle kaçırma.